Merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ Doğan ve size ne sunacağım? Tabii ki oyun oynayacağım ya, başka bir şey yapamam. Elimden bu kadarı geliyor şu anlık. <laughs> Son vakitlerde fazlasıyla Hunter oynuyorum. Birçok sebebi var ama en çok da tabii Hero Power'ı çok hoşuma gidiyor çünkü her türlü bir şekilde ben Hero'ya karşı savunabiliyorum kendimi. Şimdi iki tane aynı anda ihtiyacım yok. Başta tracking'e kullanıyorum. Çok güzel bir şey. Biliyorsunuz 3 kart yani seçme hakkı veriyor bana bir bakıma. You go first. Tamam. Bakalım neyimiz varmış. Timberwolf. İki tane Timberwolf güzel bir combo olabilir. Ama onun yerine Charge'ı da kullanabilirim. Hangisi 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 var? İlk 3 turn hareket yok benden. Kartım yok ki. Ah. Bakalım. Şimdi ben olsam bunu başta kullanmam. Mantık hatası. Tak. Çok güzel oldu be. Bakalım ne yapacak? Fireball mı atıyor? Yok, hayır. Bunları başta harcayan bir mage'seniz zaten oyunu bırakmalısınız demektir. Buna başta harcanmamalı. Ayıp ya. Neyse. 2 demek 2 1. Şöyle bir şey yapabilirim. Hop. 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 Yaklaşık 4 damage. Evet, 4 damage. Evet, Hunter'ın en büyük kosu Beast'ler zaten. Beast'iniz varsa yaşadınız. Şu bug'ı da bir düzeltemedim. Böyle bir tuhaf. Neyse. 3 damage. Üst üste bindiler kartlar. Şimdi öncelikle ben bundan hoşlanmadım. Zaten bir manaya yaptım kartı, feda ederim ben bunu arkadaş. Olsun bir tane. Oh, yarasın. Hangisine vurursam vur.
Firefall'u başta kullandı. Çok ilginç. Beni şaşırtıyor. Eğer çok özel bir şey yapar mı diye düşünüyorum ama yapmaz gibi geliyor. O yüzden biraz takılalım. Bence bunun canı başka bir şeyler istiyor ama ne istiyor çözemedim. Çözebilsem zaten burada olmam da. Bakalım. Ah. Hadi gel kuçu kuçu. Hangisini yok edeceğim? Mantıklı oldu. <laughs> Diyor ki gel beni yok et, gel beni yok et ha. Bir kart çekelim. Hiç hoşlanmam çünkü böyle şeylerden. Hiç söz etmem. Yok o. İşte mecbur yesin. Oh. Ham ham ham. Evet arkadaşlar, çabuk bir GG oldu. Bir sonraki ele tekrar. <laughs> Görüşmek